Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İnnel hamdelellahi nesta'inu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin ve hepinizin üzerine olsun. Bir iki gündür gündemi teşkil eden Suriyeliler konusu var. Bununla ilgili bir iki kelam etmek istiyorum. Düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Kardeşler, Suriye'de olaylar başladı. İnsanlar Türkiye'ye gelmeye başladı. O günden bu yana çok temelleri derinlere inen milliyetçilik duyguları, ırkçılık duyguları ile öne çıkan insanlar vardı. Onlar bu gelen insanların gelişlerinin asla doğru olmadığını, asla kabul etmediklerini söylediler. Ve bunlar resmi ağızlarla konuşan, milletvekili sıfatıyla, eski bakan sıfatıyla, eski bürokrat sıfatıyla konuşan insanlar. Bir cenah böyle. Bir cenah ise Türkiye'de bunlar savaştan kaçmış gelmiş insanlardır. Bunlar mazlumdurlar, garibandırlar. Bunlara sahip çıkmak lazım diye iyi niyetle düşünen, iyi niyetle bakan insanlar idi. Fakat bu insanların da algılamalarını algı operasyonlarıyla değiştirdiler. Televizyonlarla, internetle, basın yayınla bu insanların da ne yaptılar? Algılarını ve bu insanlara olan bakışlarını değiştirdiler. Ya yeter artık Suriyeli'den, bıktık artık Suriyeli'den dediler. Bu başka bir cenah. Başka bir cenah ise başta devleti yöneten erkin bakış açısı Suriyeli insanları ülkeye alırlarken disiplinsiz bir şekilde almaları, programsız bir şekilde almaları, ne zaman, kimi, nerede alacaklar ve nereye yerleştirecekler buna bakmadan kapıları açıp gelen gelsin, ensar muhacir mantığı olmalı cümleleriyle insanları içeri alan bir erk gördük. Fakat süreç içerisinde olayın böyle olmadığını, olayın aslında siyasi olduğunu, efendim politik olduğunu, başka amaçlar ve emeller güdüldüğünü de gördük. Ama buralara girersek bu çok uzar. Kardeşler, Her şeyden önce biz Müslümanız. Yere düşmüş olan bir insanın dinini sormayız. Yere düşmüşse, velev ki yere düşmüş, onu önce kaldıracaksınız. Sonra onunla muhabbet edeceksiniz. Fakat bizler öyle bir noktaya geldik ki şu anda ya da öyle getirildik ki yani düşen düşmüş, kalkan kalkmış önemli değil. Kendi nefislerimizden, kendi egolarımızdan, kendi nefsi duygularımızı düşünmekten başka bir şey asla düşünmez hale gelmişiz. Getirdiler. Yani direnemiyorsunuz kardeşler. Bir yere kadar direniyorsunuz. Bir yerden sonra direnemiyorsunuz. Bir hayat var. İçinde yaşadığınız bir hayat var. O hayatın içerisinde ekonomik gidişat var. Sosyal yapı var. Aile yapıları var. Konu komşu ilişkileri var. Bütün bunlara bir noktadan sonra dayanamıyorsunuz. Bir noktadan sonra mücadele edemiyorsunuz. Şu anda geldiğimiz noktada olduğu gibi. Öyle bir noktaya getirdiler ki dünyayı ifsad ettikleri dünyayı öyle bir noktaya getirdiler ki artık mücadele edemiyorsunuz. Nefsinizi düşünmekten, neslinizi düşünmekten, çoluk çocuğunuzu düşünmekten başka bir şey yapamaz hale getirdiler. Bu kasıtlı ve bilinçli olan bir şey. Şimdi insanları bu noktaya getirdikten sonra, yani insanları bir köşeye sıkıştırıp kendi nefsini, ailesini düşünmekten başka bir hale geçiş yaptırtmayan bir yapıyla beraber aynı zamanda Suriyelidir, Afganlıdır, efendim dünyanın değişik yerlerinden ülkeye gelmiş olan insanların yüklerini, sıkıntılarını bir de siz çekin şeklinde ülkenin insanına yüklemiş bir iktidar ya da yüklemiş bir yönetim olursa o zaman burada patlamaların olacağı, bu patlamaların olması için de altyapının hazırlandığının işaretleri bize gösterildi. Örneğin bir Suriyeli aileye işte aylık 4000 TL, 5000 TL yardım yapılıyormuş. Nereden yapılıyor bu yardım? Devlet bütçesinden yapılıyor. Peki devlet bütçesi dediğiniz şey nedir? İnsanlardan aldıkları vergiler. Peki insanlardan aldığınız vergileri siz bir başkasına kullanırken bunun kamuoyu araştırmasını yaptınız mı? İnsanlar buna razı mı? İnsanların buna gönlü var mı? Yok. Böyle bir şey kimse sormadı, sormaz da. Neden? Çünkü herkes istediği gibi yönetiyor. Kimse kimseye bir şey sormadan gücü eline geçirdikten sonra istediği gibi o gücü kullanıyor. Şimdi yan tarafında Suriyeli komşusu olan bir yerli vatandaş kendisi 10.000 TL emekli maaşı alarak, yani 20 sene 30 sene çalışmış, onun neticesinde 10.000 TL maaş alarak, hele bir de evi kiraysa geçinmesinin mümkün olmadığı, gece gündüz bir de çalışması gerektiğini görüyor. Ama yan taraftaki Suriyeli'ye devletin Suriyeli yattığı halde 4.000 5.000 TL maaş verdiğini görüyor. Bu bir kere birilerinin eliyle toplumsal infialin ulaşması, oluşması için yapılan bir operasyon.
Kardeşim sen bu insanlara 4000 TL değil, 5000 TL değil, 50.000 TL de verebilirsin. Ama burada bir sosyal konsensüs sağlamalısın. Bu konsensüs sağlanmadan efendim Suriyeli biz onlara para vereceğiz. E tamam verdiniz. Peki emeklinize veriyor musunuz aynı parayı? İşçinize veriyor musunuz aynı parayı? 17.000 TL nokta 2. 2000 TL. 17.200 pardon 2000 değil. 17.200 TL ile bugün 10.000 TL'yi aşmış ev kirası olan bir memlekette yaşamak mümkün müdür? Mümkün müdür? Mümkün değildir. Şimdi insanları böyle siz daraltın, bunaltın, sıkıştırın, bir noktaya getirin. Ondan sonra da Suriyeli'ye sosyal yardım adı altında 4000-5000 TL maaş verin. Emeklinize 10.000 TL verirken çalışan sabahtan akşama kadar fabrikada ter akıtan insana 17.000 TL verdirtirken 4000 TL, 5000 TL Suriyeli evinde yattığı halde maaş verin. Sonra da deyin ki adil olun. Efendim adil olalım. Efendim taşkınlıklar yapmayalım. Böyle olur mu? Bu taşkınlıkları şu anda mevcut olan yönetimin yönetememesinin neticesinde olduğunu görüyorum ben şahsen. Görüyorum. Suriyeliler ilk geldiğinde, ilk Türkiye'ye gelmeye başladıklarında ben yakinen onlarla ilgilenmiş bir insan olarak biliyorum. Bir ilde, hadi ismini <laughs> vermeyeyim. Bir ilde bir fabrikada yöneticilik yaptım ben bir yıl otomotiv fabrikasında. Oraya 11 ya da 15 sayısı kadar Suriyeli aldım arkadaşlar. Orada onların yatacakları yer, yiyecekleri yer, kalkacakları yerleri ayarladım. Onları orada çalıştırdım. Ben Suriyelinin kim olduğunu, Suriye halkının genel olarak halkının kim olduğunu o zaman öğrendim. Suriyelinin içerisinde aynen Türklerin içerisinde olduğu gibi, Amerikalıların, Almanların içerisinde olduğu gibi dürüst insanlar, temiz insanlar az olmakla beraber o azların da varlığı insanları rahatsız et, diğer Suriyelileri rahatsız etmekle beraber geldiler, burada iş verdim, çalıştırdım. Fakat belli bir süre sonra gördüm ki bu insanların dünyaları çok farklı. Ekmek parası kazanmanın peşinde değiller. Bakın ben 11 ile 15 kişilik bir Suriyeli gruptan bahsediyorum. Bu bütün Suriyelileri temsil etmez. Sonra tarım ve hayvancılık yaptım. O süreçte Suriyelileri çalıştırdım. Orada çalışan insanların kalitesini gördüm. Gerçekten amaçları ve gayeleri çok farklı. Sadece ekmek parası için çalışan insanlar değiller.
Ama öyle Suriyeliler de gördüm ki vallahi maaşını verdim, maaşının yanında diyelim ki bugünkü parayla olsun 100 TL fazla verdim, 500 TL, 1000 TL fazla verdim. Onu asla almayan onurlu, gururlu, kimlik ve kişilik sahibi insanlar da gördüm. O zaman demek ki bir toplumun içerisinde iyi olan insanlar da olabiliyor, kötü olan insanlar da olabiliyor. Mesele sadece Suriyeli olmak, mesele sadece iyi insanları bulmak ya da kötü insanları bulmak meselesi değil. Mesele 4-5 milyon resmi, 10 milyon da gayri resmi. Yani ben buna Suriyelilerle beraber Afganlıları, Özbekleri vesaire de katıyorum. 10 milyon yabancının geldiği bir ülkede sizin yabancılarla ilgili bir politikanız yoksa, yabancı kelimesinden kastım vatandaş olmayan, onu kastediyorum. Yoksa Müslümansa eğer, tevhid ehli ise, muvahhidse o bizim kardeşimizdir zaten. O yabancı olur mu? Bu ülke onun, onun ülkesi benim. Eskiden ülkeler arasında sınır mı vardı? Cetvellere çizdiler bu sınırları. Bunları biliyoruz. Dolayısıyla bu insanların hukukları, bu insanların çalışacakları yerler, bu insanların rızıklarını temin edecekleri yer, yaşayacakları yer, sosyal donatıları, bütün bunlar ayarlanmadan nereye getiriyorsun sen kardeşim? Nereye getiriyorsun? Diyelim ki getirdin. Getirdikten sonra bunlarla ilgili özel hukuk oluşturdun mu? Şimdi Türkleri dinliyorum televizyonlarda. Diyorlar ki ya bir Suriyeli hastaneden sıra almadan gidip muayene olabiliyor. Kardeşim böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey varsa bu doğru mudur? Suriyeli kim oluyor ki Suriyeli izin sıra almadan gidiyor? Suriyeli'nin özelliği ne yani? Bu toplumun içerisinde fecaati oluşturmaktır. Bu uygulamalar son derece yanlıştır. Gelelim son 2 gündür olan olaylara. Efendim işte bir Suriyeli ahlaksız kafir imansızın birisi bir çocuğa bilmem şöyle yapmış böyle yapmış. O zaman hadi ne yapalım? Evleri yıkalım, arabaları yakalım filan. Kardeşler bunlar son derece yanlış şeyler. Böyle böyle saçma şeyler olabilir mi? Yani bir Suriyeli bir yanlış yaptı diye bütün Suriyelileri yakalım. Hayır, böyle değil. Şahsi kanaatimi söylüyorum. Olay bu da değil aslında. Olay az önceki söylediğim şekliyle iyi bir politikayla, iyi bir siyasetle, iyi bir plan ve programla bu insanların buraya getirilmeyişi ve burada istihdam edilmeyişi. Asıl mesele burada. Bunu çözemediğiniz müddetçe de bu olaylar hiçbir zaman çözülmez. Ve şu anda Suriyeli adı altında Türkiye'de çok büyük olaylar planlanıyor. Görüyorum, okuyorum haberleri, satır aralarını okuyorum, konuşanları dinliyorum, yorumcuları dinliyorum. Çok büyük olaylar planlıyorlar. Bu olayları planlarken bomba gibi ellerinde tutacakları olaylardan birisi Suriyeli efendim.
Yani bu Suriyeli de efendim Rus da olabilirdi, bilmem Amerikalı da olabilirdi, Arabistanlı da olabilirdi. Önemli değil. Şu anda oturmuş ve her an patlamaya hazır olan başlığın adı Suriyeli meselesi. Ensar muhacir diyorlar ya. Ensar muhacir. Kardeşim ne biz ensarız ne de onlar muhacir. Öyle bir şey falan yok. Ne ensarı ne muhacir Allah aşkına. Bırakın bu İslami kavramları, kalıpları bırakın. Ama şunu söyleyin. Deyin ki kardeşim bizim yanı başımıza savaş çıktı. Bakın oralara da girmiyorum. Savaş niçin çıktı, neden çıktı? Savaşa bizim katkımız nedir, ne değil? Buralarda uzun hikayeler. Ben böyle çok siyasi ve politik tahliller yapmayı istemiyorum. Sevmiyorum. Eleştirdiğimiz bazı insanlara benzemeyelim diye. Efendim, neticede böyle bir olay oldu. Böyle bir olay oldu da bu olayda senin katkın ne? Bunu ıslah etmek için ne yaptın? Böyle olayların olması için katkın ne? Sonra da soruyorum başka bir soru. Islah olması için ne yaptın? Islah edilmesi için ne yaptın? Dolayısıyla kardeşler, Suriyeli meselesi hazır elde tutulmak istenen bir bomba gibi elde tutuluyor. Bazı güç odaklarının elinde. İstedikleri yerde istedikleri zaman patlatmak istiyorlar. Uyanık olmak lazım. Benim buradaki amacım, şu konuşmamdaki amacım Suriyelileri övmek, Suriyelileri sevmek, Suriyelileri desteklemek, Suriyeliler burada kalsın demek için falan değil. Bana göre Suriyeliler dönecek mi? Hepsi dönsün, bir tane bile kalmasın. Bana göre bütün Suriye buraya mı gelecek? Gelsin yani, hiçbir tanesi Suriye'de kalmasın. Bunlar önemli değil ki kim gelmiş, kim gitmiş, bilmem ne yapmış. Önemli olan gelen niçin geliyor? Önemli olan giden niçin gidiyor? Gelenlerin gelmesiyle kazanılacak kazanımlar ne? Gidecek olanların gitmesiyle kaybedilecek şeyler ne? Bütün bunların tahlilinin yapılması lazım. Bizler tabii sadece okuyan, yazan, çizen kendi dünyasında insanlarız. Yani bizim sözümüzün bir yerlere gitmesi filan diye bir şey söz konusu değil. Bunu ben çok iyi biliyorum. Fakat bazen böyle ders mers yapıyoruz, sohbet yapıyoruz. O dersleri, sohbetleri dinleyen kardeşlerimize nasihat etmek için ben bu videoyu yapıyorum. Bakın son cümlelerimi söylüyorum. Video çok uzamasın. Kardeşler, biz Allah'ın dinine, Kitabullah'a ve Resulullah'a sarılmadığımız müddetçe, Allah ve Resulünün bize öğrettiği kimlik ve kişilik sahibi olmadığımız müddetçe, bizim etrafımızda suni ya da doğal, oluşmuş ya da oluşturulacak hiçbir meseleye çözüm üretemeyiz.
Üretemeyiz. Biz ekonomik bir güç haline gelmediğimiz müddetçe bizler fikir adamları, düşünce adamları, alimler, muvahhid medrese mollaları oluşturamadığımız müddetçe toplumda bizim söylediklerimizin hiçbir anlamı olamaz, olmadığı gibi. O zaman biz özümüze dönmemiz lazım. Özümüz Kur'an ve sünnettir. Kur'an ve sünnete döndüğümüz zaman bütün insanlığı da Kur'an ve sünnete davet ediyorum bu münasebetle. Kur'an ve sünnete dönerseniz dünyada Suriyeli diye, Sudanlı diye, Suudi Arabistanlı diye hiçbir sorun yoktur. Sorun kalamaz. Çünkü İslam içine girdiği fertleri ıslah eden dinin adıdır. Islah mekanizmasının adı dindir ve İslam'dır. İslam'dan uzaklaşmış bir toplumun adı, ister Suriyeli, ister Sudanlı, ister Suudi Arabistanlı, ister Türkiye'li olsun fark etmez. İnsan denen varlığın potansiyelinde kötülük diye bir şey vardır. O kötülüğü siz harekete geçirmek istediğiniz zaman insan yeryüzünü ifsad eder. O kötülüğün yerine Rahman'ı koyduğunuz zaman, Rahman o duyguları yöneten hale geldiği zaman, o zaman da yeryüzünü imar eder, ıslah eder. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.